Evet, bugün günlerden palamut. Kaptan Muro.
Ablalar nerede abi? Kaç Abi hadi Fazla hayır. Gırgırlara girelim de balıkları alalım gelelim anasını satayım.
Yanaş yanaş, gırgırlara yanaş, doğru diyorsun. Avlanmaya gerek yok.
Acayip ya, her tarafı çarpışar. Hep Türkiye'de tehlikeli. Ama tam sen dedim ben ne tarafa?
Ayaklara bağlanmayacak. Ayaklara mı bağlanacak?
Yok, yani biraz direğimizi takacağız ondan sonra.
Palamutçular, bunlar geceden beri burada ya.
Burada ha.
Biz bizde palamut çapayısı yok da.
Var var. Ama
O istavrit o nedir da? O çek o çekmez ki.
var. O değil, burada var.
Ha. Sal arkadan gelsin da. Bugün de afet uyarısı var ha.
Afet bu gibi.
Bugün öğleden sonra.
Allah.
Sonra limana kaçmaya uğraşmayalım. <laughs>
Motorda yosun çok, yosun. Yosun çok ya. Bağladı altıyı biliyor.
Yosunun gider de biraz daha var.
Allah Allah. İlkay, İlkay burada çekti, burada burada çekti. Gene oldu ya.
Murat senin ev hangisiydi la?
Ha?
Senin ev hangisiydi?
Bizim ev gözükmüyor ki.
Oğlum hava atsana, en güzel ev benim desene, şuradan bir tane göster.
Bu ya dağa kadar göremediğin yere kadar benim evler.
Şu arka taraf her taraf senin değil mi?
Arazi benim.
Şu villa senin miydi?
He.
Ha iyi tamam. Yoksa şurada bir şey var, patka var. O <laughs>
Aha bak yeni yapılıyor orada.
Ha bu direkler ne direği acaba?
O aslında verici.
Verici mi onlar? Ha.
Bura bura. Bu yeni oğlu. Bu yeni derler.
Murat otel hangisiydi otel?
Otel ileride gözükmüyor.
Hayır canım, bu arada var ya bir tane.
Yok.
Oğlum Fagioli şu değil mi? Lokanta.
Yukarıda belki bir şey var bilmiyorum.
Lokanta bu işte, bu arada var ya bir tane ya.
Fenek Otel mi?
Bilmiyorum bir şey otel ama ne?
Bir Fenek Otel, Fenek Suite var. Fenek O Fenek ileride. Fenek o.
Hayır abi o tamam ileride de bu arada da var bir tane ya. Ben öyle biliyorum.
Yok.
Fagioli'nin bu tarafı ne dedi? O tarafı mı kastetti acaba?
Yok yok.
Allah Allah. O bungalovların olduğu yer bu yol değil mi? Bu, bunun arkası değil mi? O da mı orada?
Hayali tünelin orada.
O da mı orada? Ha.
Bungalov. Bungalov Suite.
Vallahi bunun içine girsen var ya on numara bağlanmak için yer ha. İki tarafa bağlı.
Oraya evi yapmış. Ha? Yeşil yapmış diye. Oraya balıkçılık iyi inşallah.
Ha buna bir indireyim bakalım var mı?
Evet.
Çok uzun video çekiyorsun. O kadar video çekiyorsun.
O kadar uzun video olmaz. Kes de baştan çek.
Kimse seyretmez.
Ha doğru diyor ya, dur.
O kes.